Yıldız düşüklüğü olarak tanımlanan durumun sebepleri ve tedavisine yönelik önerilerde bulunmaya çalışacağız. Halk arasında yıldız düşüklüğü tabiri kullanılıyor, bunu direkt yıldızlara bağlamak doğru olmaz. Biz videomuzda insanda maddi ve manevi enerji düşüklüğü, sürekli yorgunluk, sürekli esneme, sakarlık, sürekli üzüntü, hassaslığın kaybolması, her şeyden insanlardan çabuk etkilenme, çabuk nazara gelme ve benzeri durumlar için önerilerde bulunacağız. Enerjimizi düşüren, ruh halimizi olumsuz etkileyen durumlar ve çözüm önerileri neler? İlk olarak yeme içme sistemindeki hatalar. Bedenimizin, bağırsaklarımızın adeta bir çöp yığını haline gelmesi, sürekli yemek odaklı olup katkı maddeleriyle, kimyasallarla dolu gıdaların sürekli tüketimi ve bunların vücutta birikmesi, yemek üzerine acıkmadan yemek yememiz, iyi çiğnemeden yemeği hemen hızlıca mideye indirmemiz. Bunlar bedeni, bağırsakları yorar, insanı halsizleştirir, manevi olarak da zarar verir, enerjiyi düşürür, psikolojik olarak da etkiler. Bağırsaklarda iyi emilim yapamayınca yediğimiz gıdalardan da yeterince faydalanamayız. Aynı zamanda yediğimiz gıdalar ruh halimizi de ciddi anlamda etkiler. Fransız yemek ustası Brillat-Savarin, "Bana ne yediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim," der. Çok yemeğe dikkat çeken Sadi Şirazi'nin dediği gibi, bağırsağı geniş olanın ruhu dar olur. Unutmayalım, ilk imtihan yemek üzerineydi. Hazreti Havva ve Hazreti Adem yasak meyve ile imtihan olmuştu. Diğer sebeplere devam edecek olursak hayatımızdaki kimyasallar, parfümler, kimyasal temizleyiciler vücuda temas ettiğinde sürekli koklandığında zarar vermekte, ruhsal anlamda etkilemekte. Unutmayalım, kokular sandığımız kadar basit değil. Biz nefes alarak havadaki oksijeni içimize çekiyoruz, akciğerlerden kanımıza karışıyor. Ya çektiğimiz kimyasal kokular, ne oluyor? Eş seçiminde bile kokular etkili, karşı cinsi etkilemek için kimyasal kokular kullanılıyor. Doğal gül kokusu, lavanta kokusu gibi, doğal, enerjiyi yükselten, insana ferahlık veren kokuların yanında bir de tersi yönde, olumsuz etkileyen kimyasal kokular var. Büyük abdestimizi uzun süre tutmak. Sürekli kabızlık veya sürekli ishal olma durumu bedensel ve ruhsal olarak etkiler, enerjiyi düşürür. Beden temizliğine dikkat etmemek, tırnakları aşırı uzatmak, kesilmesi gereken bölgelerdeki kılları aşırı uzatmak, zarar verir. Bulunduğumuz yerin, evin, mekanın çöple dolu olması, dağınık olması, düzensiz, katlanmamış elbiselerin çok olması bizi olumsuz etkiler. Bulunduğumuz mekanda kırmızı rengin çok yoğunlukta olması da olumsuz uyarıcı etkide olabilmekte. Manevi sebeplerine gelecek olursak, bizim aslında kendi yaptığımız hatalardan bahsedelim. Günahlar özellikle gıybet, dedikodu, iftira, öfke, kin, nefret, kıskançlıkla etrafa negatif enerji yayar. Kendi enerjimizden düşürürüz. Her günah bir iz bırakır, bedelini dünyadayken bile çekeriz. Gerek iç sıkıntısı ve başkalarından bize gelen zararlarla veya başka imtihanlarla.
Tövbe istiğfarla, hak yemişsek hakkını iade ederek arınmaya çalışılabilir. Meşhur sözdür, insan zulmeder kader adalet eder. Biz başkasına verdiğimiz zararı er ya da geç bir şekilde çekeriz. Çevreden gelen enerjiye gelecek olursak o da, gösteriş, riya maksadıyla etrafta sosyal medyada en güzel anlarımızı, mutlu pozlarımızı, evlatlarımızı paylaşıyoruz. İnsanların yanında tüm meziyetlerimizi sayıp abartıyoruz. Bu riyi, gösteriş ve kibrin cezasını da nazara uğrayarak ödüyoruz. Bu konuda daha dikkatli olunmalı. Bir diğer enerji düşüklüğü sebebimiz olumsuz düşünceler, negatife odaklanma, tevekkülsüzlük, umutsuzluk durumu. Kutsi hadiste Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu üzere, ben kulumun zannı üzereyim, beni nasıl tanırsa öyle muamele ederim. Biz Allah'ın olayları güzel yönde değiştireceğine, umutsuzluğa düşüp kendimizi helak etmememiz gerektiğini düşünerek, olumlu ve iyi sonucu Allah Celle Celaluhu'dan bekleyerek, elimizden geleni yapıp tevekkül edersek elbette ki Allah yardım eder, enerjimizi de yükseltir. Yusuf suresinde geçen Hazreti Yakup'un oğullarına sözü gibi. Ey oğullarım, gidin, Yusuf'u ve kardeşini araştırın, Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin, zira kafir kavimden başkası Allah'ın rahmetinden umut kesmez. Ve diğer bir nokta boşa harcanan zamanımız. Amaçsız gayesiz oluşumuz, ulvi bir hedefimizin olmayışı, bize emanet verilen yetenek ve kabiliyetleri kendimiz ve insanlık yararına kullanmayıp israf edişimiz, bizde bir iç sıkıntısı enerjisizlik oluşturuyor. Kainatta duranlık yok. Her şey bir faaliyet halinde. Biz hep boş durursak buna karşı yanlış bir akımda oluruz. Mutlu olmanın en iyi yolu bir başkasını mutlu etmektir denir. Yaşatmak için yaşayarak ulvi gayelerimiz olursa, dünyevi uhrevi hedeflerimiz olursa daha güzel yaşamış oluruz. Er-Razi der ki, meşguliyetten daha iyi tedavi yoktur. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle buyruluyor. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır. Peki başka neler yapabiliriz? Doğal gül, lavanta, nane, biberiye, nergis kokusu gibi kokular koklamak. Yüksek yerlere oksijeni bol yaylalara çıkmak. Kan durumu uygunsa. Hacamat, sülük tedavisi enerjiyi yükseltir, nazara iyi gelir, atıkları temizler, hafiflik verir. Özellikle kalp arkası ve kafa hacamatı çok etkili olacaktır. Tecrübe ile sabittir. Toprakta yürümek, yeşilliğe bakmak, ormanlarda, yüksek yerlerde gezmek, akarsu kenarlarına gitmek faydalıdır. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Bir süre TV, dijital telefon, tablet, bilgisayar ekranlarından uzak kalmak. Zira bunlara uzun süre maruz kalmakta psikolojik, fiziksel, enerjisel olarak zarar verebilmekte. Düzenli egzersiz yapmak serotonin, mutluluk hormonu, salgılatıp bizi daha enerjik ve mutlu yapacaktır. Doğal taşlar kullanmak, yüzük, kolye, bileklik olarak takmak insana fayda sağlar. Akik, zümrüt, yakut gibi, bunları sadece şifaya vesile olması niyetiyle takmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kim istiğfara devam ederse, Cenab-ı Hak onun için her tasadan bir kurtuluş, her darlıktan bir çıkış yolu yaratır. Hiç beklemediği yerden de ona rızık verir. Sadaka vermek sıkıntıyı giderir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi gayet özlüdür. Hastalarınızı sadaka ile tedavi ediniz. Anne, baba rızası çok önemli. İşlerimizin dünyada bile doğru gitmesi, huzurlu olmamız biraz da onların bize duası ve hoşnutluğuna bağlı. Onların gönlünü kırdıysak, dualarını değil bedduasını aldıysak, muvaffak olmamız, huzurlu olmamız çok zor. Anne baba adına hayır yapmak, onlara dua etmek, onların gönlünü hoş etmek, vefat etmişlerse Kur'an-ı Kerim okumak ve benzeri haseneler yapılabilir. Gözler, önemli enerji kayıp noktasıdır. Gözleri güzel manzaraları, doğayı tefekkür ederek kullanmak gerek. Çok affedersiniz, insanın kendi dışkısına bakması, harama nazar etmek hem zihnini bulandırır hem enerjisini düşürür, hem unutkanlık yapar. Katkı maddeli gıdalardan, özellikle haram gıdalardan uzak kalmaya çalışmak, tüketmemek. Hak yenilmişse helallik almak fayda sağlar. Beslenmeyi düzeltip, kabızlık varsa ona yönelik ilk etapta, kayısı, incir, su tüketimi arttırılabilir. Bir çay kaşığı toz zencefil, bir limon veya greyfurt suyu bir tatlı kaşığı balla karıştırılıp, bir su bardağına konularak üstü suyla doldurulup günlük bir bardak içilebilir. Sirke tüketmek de etkili olacaktır. Duş suyuna sirke veya tuz katılabilir. Enerjiyi dengeler, pamuğu sirkeye batırıp göbek deliğinin üstüne bırakıp bir süre bekletmek de ayrı bir uygulama. Sağlık sorunu yoksa soğuk suyla duşta faydalı olur. Geceleyin teheccüde kalkmak, bu saatlerde dua etmek önemli ve çok etkili. Kerahat vakitlerinde özellikle sabah güneş doğarken uyanık olmak çok etkili. Seherde o temiz havayı ciğerlerimize çekmek çok faydalı olacaktır. Yağmur yağdıktan sonra dışarıdaki temiz havayı ciğerlere çekmek de etkili olacaktır. Sağlık durumunuz müsaitse, Doktor Aydin Salih ekolündeki açlık orucu, karaciğer temizliği gibi detokslar yapmak. Ayrıca elimizden geldiğince beddua ve lanet etmeyelim, lanet edilen şeyden bir daha yarar göremezsiniz, o şey neyse bitmiştir artık, bizim için tevbe etmek gerek. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Videomuzun sonuna geldik.